Tuza yüzde beş yüz elli, gübreye yüzde beş yüz ile yüzde yedi yüz elli arası zam.
Yokluktan Türkiye. Her şey felç olmuş Türkiye'de.
Yeniden tesis etmek için yönetime el koymak zorunda kaldı.
Bir Turgut Özal feda edilecekse buna da hazır.
Sonunda benim de Karadenizli damarım tuttu, hodri meydan dedi.
Kaçmış yok gezmiş, hadi adam, hadi adam.
Sormadınız mı niye mecliste yoktu diye?
Kimsenin konuşmaya hakkı yok.
Üniversiteye başı kapalı giremezsiniz. Başı bağlı olarak okutulan yerlere git, oraya git.
Al ben bir esnafım, ben bir esnafım.
Burası devlete meydan okunacak yer değildir.
Eski Türkiye'nin bu bölümünde P K K terör örgütünün en kanlı katliamlarını arşivlerden çıkarıyoruz. Tarih, çoluk çocuk, genç yaşlı demeden insanları katleden, aşağılayan bir terörist başına tanıklık etmiştir. İlk olarak terörist başı Abdullah Öcalan'ın doksanlı yıllardaki vahşetlerini sizlere hatırlatalım.
P K K'nın eylem kronolojisi bin dokuz yüz yetmiş dokuzda düşman gördükleri Adalet Partisi'nin Şanlıurfa Milletvekili Celal Bucak'ın sekiz yaşındaki çocuğunu öldürerek başladı. Yıllar içinde büyük katliamlar dahil pek çok kanlı eylemle devam etti. Aç kalan yedi P K K'lı Erzurum'un Hınıs ilçesine bağlı Uluçayır köyüne Yaşar Mezra'na sabaha karşı geldi. Korucubaşı'nın evini basıp yiyecek istedi. Verilmeyince uyuyan beş yaşındaki kızını rehin aldı. Ancak korucubaşı P K K'lılara direndi. Bunun üzerine teröristler beş yaşındaki kız çocuğunu bıçakla delik deşik etti, üzerine kurşun yağdırdı.
Eli kanlı terör örgütünün en cani eylemleri doksanlı yıllarda yapıldı. P K K köy baskınlarıyla halkı bakın nasıl katletti.
Bölücübaşı Abdullah Öcalan'a bağlı militanların hedefi her zaman korumasız ve savunmasız vatandaşlardı. Yıllarca binlerce insanı katlettiler. Yıllarca köy basan eşkıyalar hiç acımadan kanlı ellerini analara ve çocuklara uzattı. Erzincan'ın Başbağlar köyünde tam otuz üç vatandaşımızı kurşuna dizen P K K'lılar henüz adı bile konmamış kundaktaki iki bebeği hunharca öldürmüştü. Büyük katliamdan geriye yıkılmış binalar, bebeklerinin başında ağıt yakan analar babalar kaldı.
Kahpeler! Namussuzlar! Namussuz kahpeler! Nasıl kıydınız bu çocuğuma?
Emperyalist güçlerin maşası olmaktan ileri gidemeyen bölücü terör örgütü P K K, sesini duyurmak uğruna her yola başvurdu. Gözü dönmüş caniler her fırsatta genç yaşlı çocuk ihtiyar demeden katliamlara başvuruyordu. Sözüm ona bu katliamlarla insanların hakları savunuluyor, refahın mutluluğu için yol açılıyordu. Yıllardır tekrarlanan bu masallar artık taraftar bulamıyor. Çünkü Doğu ve Güneydoğu'da canı pahasına görev yapan öğretmenlerin saçtığı ışık her tarafı aydınlatıyordu. Üzerinden cehalet örtüsü kaldırılan vatandaş P K K'ya destek vermek şöyle dursun lanet yağdırıyor. İşte P K K'lıların hazmedemediği de buydu. Tek çare eli kalem tutan insanlara saldırmak, vurmak, katletmek ve yakmak.
Arşivimizdeki bu ibret haberinin hikayesi yirmi beş Ekim bin dokuz yüz doksan üçte başlıyor. Yer Tatvan'a bağlı Yolalan beldesi. Saat on dokuz otuz suları. Hava zifiri karanlık. Delikanlı terör örgütü militanları öğretmen lojmanlarını basıyor. Korkunç bir katliam, korkunç bir plan ve korkunç bir son. Dört öğretmen oracıkta şehit oluyor. Üstelik her şeyden habersiz bir bebek de düşüyor terörün kanlı tuzağına. T G R T Haber ekibinin iki yıl sonra gittiği Yolalan beldesi terör gerçeğini Batı'nın yüzüne çarparcasına haykırıyor. Kanlı baskında yakılıp yıkılan lojmanları halk bir terör müzesine dönüştürdü. Kapısında şehit öğretmenlerin adının yazıldığı bir anıtla ve bu anıtla Türkiye'ye insan hakları dersi vermeye çalışan Batı'ya seslenerek. Burası dünyanın ilk ve tek terör müzesi. Çileli halkın dünyaya sesini biraz olsun duyurabilme çabası. Ne tamir edilmiş ne de terk edilmiş. Tek suçları çocuklara eğitim vermek olan tüm şehit öğretmenlerin anısına.
on iki yaşında, dokuz yaşında, sekiz yaşında, üç yaşında şey.
Akşam saat yedi sıralarında oldu olay. Ee, altmış yetmiş kişi civarındaydı. Geldiler, pencerelerden ateş ettiler. Sonra e, yakıcı madde attılar içerilere. İçeriler alevlendi. Biz e, çoluk çocuk dışarıya kaçmak mecburiyetinde kaldık. Her birimiz bir tarafa dağıldık. Ancak kaçtık, başka yapacağımız hiçbir şey olmadıydı. Kadınlar kalabalıktı.
Kaç tane ölü var?
Ölü dokuz tane.
Kayıp veya yaralı?
Yaralı bir kişi, kayıp yoktur.
Köyün tamamı yandı mı?
Köyün tamamı yandı.
Muhtarın oğlu çobandı, ileride onu yakalamışlar. Muhtar da çocuğum gelmedi diye gidince muhtarı da yakalıyorlar. Oradan silahlarınızı toplayın getirin, e, oğlumu öldürmem yoksa oğlumu öldüreceğiz demişler. Muhtar da köydeki silahları toplamış, götürmüş vermiş. Ondan sonra silah götürenleri de ver, kes, öldürmüşler, götürmeyenleri de. Dokuz kişi vahşice öldürüldü. on bir tane evde hala da görüyorsunuz dumanı yanıyor. Traktörler yakmışlar.
He, Türk köylerini öldürecek, şey Kürt köylerini öldürecek. Kurtlar gelecek, Ermeniler gelecek. Böyle duyuyoruz biz. He, devlet kuracak diye artık. Ne bileyim bizimki de olacak aynı Afganistan, başka yerler gibi. Türkiye'de aynı olacak. İki iki dört bu. Bilmiyor musunuz? Gidecek tabii. Ha hazırladım ben gideceğim. Gitmeden ne yapayım ki? Kocamı da çağırdılar, gitmedi akşam. Muhtar geldi iki sefer silah topladı, aldı aldı gitti. Emmoğlu gitme dedi, bunun emcesinin çocuğu. Gitme dedi, rehin alanları zaten öldürürler dedi. O da dedi ki kardeşim dedi, rehin alanları bırakacaklar dedi. Gel sen dedi, silahları verek. Bu da dedi ki hiç inanma dedi. Ne bırakır ne görürler, hepimizi de öldürürler dedi.
Tepeden aşağı mı gelmişler?
Evet, o tepeden aşağı gelmişler.
Peki e, götürdükleri köylüleri nereye götürmüşler?
Götürdükleri köylüleri burada rehin almışlar. Silahları getirin sizi bırakacağız demişler. Böylece toplamışlar.
P K K beşikteki çocuğa kadar herkesi katlediyordu. Eli kanlı teröristler halka zarar verebilmek için her şeyi yapıyor ve halkın üzerinde baskı kurmaya çalışıyordu. Hatta evini terk edip yurt dışına gidenler bile oldu.
Vali Bey hiçbir tanesini bırakmadılar. Biz bu tepeye çıkarken bize karşılık verdi. Yolda bizi yolu kesmişler bir sefer. Ondan kurtardık. Bu tepeye gelirken bize saldırı yaptılar. Bize engel oldular. Yani köye girmemek için bizi saldırmadılar. Yani köye bırakmadılar gelme hepsini. Onlar köyün içinde. Biz oraya gelirken o köyü terk ettiler. Siz kaç kişi geliyordunuz orada? Ee, yirmi yirmi beş kişi vardı. Hepiniz korucu muydunuz? Evet.
Yardıma gelmeseydiniz tabii daha büyük şey olurdu, hadise.
Torbalarımızı daha büyük bir hadise olacaktı. Evet. Biz oraya geldiğinde
Tüm bu katliamları yaparken P K K için Türk-Kürt fark etmiyordu. P K K aslında Türkiye'yi bölmeye çalışan ülkelerin maşası olduğunu bir kez daha gösteriyordu.
Gördüğünüz büyük mezarlar anaları yanındaki küçükler yavrularıdır. Böyle bir katliam Bosna Hersek'te görülmemiş, tarih yazılmamış böyle bir şey. Suçumuz nedir? Günahımız nedir? Bu kadar kişiyi kimler katledildi? Bunları bir an evvel önce açıklamalarını istiyoruz.
on dördü çocuk olmak üzere yirmi dört Kürt vatandaşımız katledilmiştir. P K K'ya destek vermediği için katledilen Kürt kardeşlerimizin yaşadığı yer orası.
وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Olayı saat şerî hatin mezarê me girtin. Türkiye me girtin.
doksanlı yıllarda eli kanlı örgüt pek çok kez karayolu kesip minibüs ve kamyonları durdurdu. Yolcuların değerli eşyalarını alıp sözde kimlik kontrolü yapıyorlardı ama kayıtlı hiçbir şey yoktu. Ola ki araç durmazsa arkalarından yaylım ateşine tutuyorlardı. Söz konusu dönemde özellikle öğretmen, doktor veya asker olduğunu anladıkları anda araçtan indirerek toplu şekilde yolcuları canice katlediyorlardı. otuz Haziran bin dokuz yüz doksan altı Tunceli'nin merkez ilçesinde yer alan Cumhuriyet Meydanı'nda bayrak töreni için toplanan altmış kişilik askeri birliğe yönelik düzenlenen intihar saldırısında sekiz asker şehit olmuş, yirmi dokuz asker de saldırıdan yaralı kurtulmuştu. Evlatlarını kaybeden, acılarını yüreğine gömen aile fertleri dimdik ayakta durmak için büyük çaba harcamış, ancak şehitlerimiz son yolculuğuna uğurlandıklarında gözyaşları taşıp sel olmuştu. Tunceli'de yaşanan bu olay, Türkiye'de meydana gelen ilk canlı bomba saldırısı olarak tarihe geçti.
yirmi yedi Haziran bin dokuz yüz doksan üç günü e, kamuoyunun da bildiği gibi Antalya'da üç ayrı yerde patlamalar oldu ve on ikisi yabancı turist olmak üzere e, yirmiden fazla kişi yaralandı. Olay saat dokuz buçuk civarında meydana geldi. E, peş peşe aynı saatte üç ayrı patlama oldu. E, bu patlamalar bilindiği gibi uzun süredir Almanya'daki olaylarla ilgili olarak devamlı e, tehditler e, savuran P K K tarafından yapıldığı hepimiz tarafından biliniyor.
Nasıl oldu olay, bize bir anlatır mısın?
Tam servis ortasındaydık. Yukarıdan bir şey düştü, yuvarlak bir şey. Yuvarlandı, masanın altına gitti. O sırada patladı. Patlayınca müşteriler yaralandı. Birkaç kişi yere yattı.
Sen nereden yaralandın?
Ben kolum ve göğsümde yaralandım.
Göğsünde. Büyük mü yara?
Yok, fazla değil.
Dükkan kalabalık mıydı o anda? Yoğun muydu müşteri?
Yoğun on beş masa falan vardı. sekiz kişi falan yaralandı galiba. Yani dört ağır, gerisi hafifti yani.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Nasıl meydana geldi olay?
Akşam dokuz buçuk civarlarıydı. İşte lokantada çalışıyordum. Epey müşteri vardı, on on beş tane. Bir tane şişe düştü, arkasından bir tane yuvarlak bir şey düştü. Bombaydı herhalde. Patladı işte, epey müşteri hasar gördü, biz de gördük.
Bomba yatanları görebildiniz mi?
Yok, göremedik çünkü sırtım müşteriye doğru baktığım için bombayı atanı göremedim, fark etmedim.
Şoförün arabanın sahibi olup olmadığını sormuş. Çünkü bizi ayırdılar ya bir kısım bizi.
Evet.
Onu, onu sormuş.
Bu beye mi sormuş?
Evet, bunlara sormuşlar. Ondan sonra bizim de özellikle sordu, dedi ki bunlar dedi Fransız turisti mi, iyi hatırlıyorum. İyice şey yaptı, dedi ki turist Fransız. Biz diyor turistlerimizi bir an önce bırakıldı, bırakılmasını istiyoruz. Bunun dışında herhangi bir şey istemiyoruz yani. Başka ne yapabiliriz ki?
P K K'ye biz meydan okuyoruz. Şimdi bu malı kırılmış, bu malı vurmuş. Niye bizim köylerinden gelmiyor? Biz meydan okuyoruz bu mala.
Bunlar hayvanı kesmeyle bizi korkutmazlar. Biz aynen devam edeceğiz ve gerek gerektiği andan bu koyunların intikamını da alacağız inşallah.
Şişeleri verdiler bizim elimize.
Evet.
Ondan sonra bir de arkadaşı kibrit vermişti.
Evet.
Ben de sigara zaten içiyordum. Bende çakmak vardı. Ondan sonra benzini döktük. Ondan sonra kibriti yaktık attık.
Kimin adına yaktınız buraları?
P K K dedi P K K'lıyız. Ondan sonra dedi devlete zarar vereceğiz. Ondan nedeniyle dedi ormanı yakacaksınız. Biz dedik yakmıyoruz dedi, zorla da dedi, siz yakmasanız ben sizi yakarım dedi.
P K K katliamlarını gerçekleştirirken komşu ülkeler ve Batı boş durmuyor, P K K'ya silah desteği sağlıyordu.
Hangi milletten olduğu anlaşılamadığı gibi hangi dine mensup olduğu da bir o kadar muğlaktır. Bir bakarsınız Papa'dan daha fazla İsevi olup çıkmış. Hatta kendisiyle Hazreti Musa arasında benzerlikler kuracak kadar Yahudileşmiş olabiliyorlar. P K K terör örgütü ilk olarak Kalaşnikov tüfeğiyle elli kişi gittiği sınır karakollarında Mehmetçiğimizi şehit ederken bugün iki kişiyle onlarca sivil ve polisi katledebiliyor. Bunun sebebi ise gayet açık. Desteklendiği ülkeler, sahip olduğu silah ve türleri. İşte P K K terör örgütünün sahip olduğu silahlar ve geldiği yerler. A K kırk yedi Kalaşnikov dört bin beş yüz adet. Tüfekler beş bin yedi yüz on üç adet. Roket atar bin altı yüz on adet. Tabanca iki bin sekiz yüz seksen beş adet. El bombası üç bin dört yüz doksan adet. Mayınlar on bir bin beş yüz altmış sekiz adet.
Bu hafta sizlere P K K terör örgütünün en kanlı eylemlerini hatırlattık. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.
Tuza yüzde beş yüz elli, gübreye yüzde beş yüz ile yüzde yedi yüz elli arası.
Kutsal Türkiye. Her şey felç olmuş Türkiye'de.
Yeniden tesis etmek için yönetime el koymak zorunda. Bir Turgut Özal feda edilecekse buna da hazır.
Burada benim de Karadenizli damarım tuttu. Hodri meydan dedi.
Kaçmış yok gezmiş, hadi adam, hadi adam.
Sormadınız mı? Niye mecliste yoktu diye?
Kes sesini, konuşmaya hakkın yok.
Üniversiteye başı kapalı giremezsiniz. Başı bağlı olarak okutulan yerlere git, oraya git.
Al ben bir esnafım, ben bir esnafım.
Burası devlete meydan okunacak yer değildir.